Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem Kiwi'nin KSC 4210 model numaralı buhar makinesini hem de KCC 43 25 marka numaralı halı ve koltuk yıkama makinesini detaylı bir şekilde tanıtmak istiyorum. Bu tanıtımımızda arkadaşlar şunları belirtmek istiyorum öncelikle. Bugün bir yatak ve komşumuzun bir yatağını ve başlığını yıkayacağız. Kirli olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca buhar makinesi bu tür yıkamalarda niçin önemli arkadaşlar? Buhar makinesi çünkü öncelikle biz ilacımızı sıkacağız. Yatağı olsun, başlığı olsun ilacımızı sıkacağız. Ardından ilacı sıktığımız zaman buhar makinesiyle güzelce buharlayacağız arkadaşlar. Buharlamamızın sebebi de kirlerin daha kolay, daha içe işlemiş kirlerin daha çabuk, hani o buhara maruz kalan kirlerin çıkmasının hızlandığı olduğunu düşünüyoruz. Hem mikrobakteriyel olarak daha iyi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü silerek bir şey elde edemiyoruz arkadaşlar. Buharla ama derinlere işlemiş kirlerin de, mikropların da, bakterilerin de çok daha rahat çıktığını biz düşünüyoruz şahsen. Biz tabii ki profesyonel değiliz arkadaşlar. Biz profesyonel yıkamacı da değiliz. Profesyonel bir sayfa tanıtıcısı da değiliz. Ürün tanıtıcısı da değiliz. Biz sadece amatör olarak hem bu işi yapmak isteyenlere bir göstermelik, hem ürünleri tanıtmak adına yaptığımız bir şey. Şimdi arkadaşlar Kiwi'nin geçen videomuzda zaten Kiwi'nin bu modelini dilimiz döndüğünce tanıtmıştık. Şimdi Kiwi'nin bu buhar makinesi arkadaşlar A101'lerde satılıyor. İnternetten de alabilirsiniz. İnternet fiyatını şu an takribi bilmiyorum ama 1500 lira civarında olduğunu biliyorum. A101'e geldiği zaman da 500-600 bandında olduğunu biliyorum. Arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Dedik, yine diyorum, biz profesyonel değiliz. Makinelerimiz de o yüzden profesyonel değil ama profesyonel olmamakla birlikte işimizi de halledecek makineler olduğunu düşünüyorum. Şu iki makinenin de işimizi gayet doğal bir şekilde halledebilecek makineler olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu Kiwi'nin buharlı makinesini inceleyecek olursak biz bunu kullandık. Daha önce kullandık. Öncelikle hafiften tanıtayım. Bu arkadaşlar su dolum. Bu honisi. Bu su doldurma kovası. Bu cam temizleyici arkadaşlar. Bunu nasıl takıldığını falan filan göstereyim. Bakın burası plastik. Bunlarla camları da buharlı bir şekilde temizlediğiniz zaman gayet başarılı sonuçlar alıyorsunuz. Denedik, test ettik. Bilginiz olsun. Burada bir aparatımız var arkadaşlar. Bu aparatımızla biz koltukta yıkadık. Halı da üzerinde gayet kullanışlı bir sonuç elde ettik. Buradaki aparatlarımızı tanıtmak istiyorum. Evet arkadaşlar, burada bu aparatımızda denz dolgusu, denzlere, banyoda, tuvalette, mutfakta denzlerin arasından buhar verdik. Bunda da gayet iyi sonuç elde ettik. Yine burada bu da aynı şekilde denzler için falan kullandık. Bunu da aynı şekilde ufak küçük yerlere kullanabilirsiniz. Mutfakta şöyle işe yarıyor arkadaşlar. Mutfakta fırınınızda olsun, ocağınızda olsun çıkmayan yağlarda çok etkili değil. Hani buharı bizzat vurunca hemen direkt böyle yağları fırlatmıyor, fışkırtmıyor. Ama ilaç sıktığınız zaman, buharla da yaptığınız zaman gayet başarılı sonuçlar alıyorsunuz diye düşünüyorum şahsen. Evet, bu ürünümüzün uzatması, bu ürünümüzün uzatması. Bu da ürünümüz arkadaşlar. Ürünümüz gayet küçük. Küçük olmasından sebeple de kullanması bir tık zor diyebilirim. Kapağını açıyoruz arkadaşlar. Bunun içine 150 mililitre su atıyoruz. Daha fazlasını atmayın. Tehlikeye girmeyin. 150 mililitre su atıyoruz. Ardından yaklaşık takribi 4 ya da 5 dakika boyunca bekliyoruz ve yeşil ışık yandığı zaman buharımız hazır oluyor. Bununla da buharlamaya başlayabiliyoruz. Biz şimdi ara ara dediğimiz gibi yaptık da video devam edeceğiz. Videodan devam edeceksiniz. Yani ürünün tanıtımı aslında bu şekilde arkadaşlar. Ürünü yani Kiwi'nin buharlı temizliğini kullanacağınız yerler mutfakta kullanabilirsiniz. Yine dediğim gibi yani zor kirlerde çok etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü kirleri yumuşattığı için çok etkili. Banyonun denzlerinde biz denedik. Tabii ki buharı çok uzun süreli gitmiyor. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar profesyonel makineler değil. Bunlar tamamen evler için, yani böyle hani 10 dakikalık 15 dakikalık temizlikler için aslında ayarlanmış şeyler. Ama biz bunu şu an normal profesyonel olarak bir yatak temizliğine ayırıyoruz. Yatak süngeri ve başlığını temizleyeceğiz. Bunun için makinenin sınırlarını zorlayacağımızı düşünüyorum. Yine ara ara video çekmeye devam edeceğiz. Şimdilik hazırlığımıza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, buhar makinemize 150 mililitrelik su koyduk. Şimdi bunu fişe takacağız ve buharının hazır olmasını bekleyeceğiz. Şimdi kırmızı ışık yandı gördüğünüz gibi. Bu kırmızı ışık yeşile döndüğü zaman buharımız hazır arkadaşlar. Şimdi burada biz bu yatağın başlığını öncelikle ilaçlayacağız. İlaç sıkacağız. İlaç önerisi olan varsa, hani hangi ilacı kullanıyorsa önerisi olan varsa yorumlara yazsın. Gerekli açıklamayı yaparız. Yani öncelikle bunu güzelce ilaçlayıp akabinde buhar makinesiyle buharlayacağız. Ve peşine de makinemizle halı ve koltuk yıkama makinemizle suyunu çekeceğiz ve kurumaya bırakacağız. Sonuçları tekrardan paylaşacağız. Evet arkadaşlar, şimdi biz ilacımızla İlacımızı sıkıyoruz. Axperos yazdığına bakmayın. Bu sadece ben Axperos'un kutusunu kullanıyorum. Herhangi bir ilaç, benim ilacım farklı dediğim gibi. Hangi ilacı kullanıyorsun diyen takipçilerimiz ya da video izleyenler varsa yorum yapabilir. Yorumun altına yazarız. Sıkıntı yok yani. Şu an ürün tanıtımı yapmak istemiyorum. İlaç etkili bir ilaç. <coughs> Bunun öncelikle onu söyleyebilirim. Yani yine güvenliği elden bırakmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilaçlamamızı yaptık. Şöyle gözüktüğü üzere ilaçlarımızı sıktık. Şimdi buradan buhar vererek başlayacağız. Şimdi öncelikle şöyle dokunun arkadaşlar. Hemen gelen buharı gördünüz. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Yani kullanması biraz zor. Şöyle tuttuğunuz için. Gördüğünüz üzere bir elinizde tutuyorsunuz, bir elinizde şey yapıyor. Ama dediğim gibi yani bunlar profesyonel makineler değil arkadaşlar. Bunlar ev için kullandığınız küçük 10-15 dakikalık işler için kullandığınız makineler. O sebepten bu makinelerden öyle konfor beklemeyeceksiniz. Yani işin gerçeği bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi göründüğü üzere ilacımızı sıktık. Buharla üzerinden geçtik. Şimdi yapacağımız işlem ise halı ve yıkama makinemiz ile burada halı yıkama fırçası var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi fırçalar var burada. Bunu da hem böyle sulayacağız. Güzelce yıkayacağız. Akabinde de çekeceğiz. Öncelikle makinemi açıyorum. Makinemin sesi çok çıkıyor arkadaşlar. Geçen videoda da gördüğünüz gibi makinemin sesi çok çok çıkıyor. Aşırı derecede çıkıyor. Bu bir eksi olabilir. Bilginiz olsun. Şimdi ikiye alıyorum.
Evet arkadaşlar, biraz daha sıkıyoruz. Suyun çekimini göstermek istiyorum. Hem su çekiyorum bakın. Hem de su atıyorum. Hem fırçalıyorum. Şu an fırçalıyorum. O yüzden çok şey bastırmıyorum. Evet. Şimdi çekiyorum. Evet, bu aralar da gördüm. Çıkan suyu görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, komşumuzun yatak başlığını temizledik. Yavaş yavaş kurumaya başladı. Dediğim gibi biz profesyonel değiliz. Komşumuz rica etti. Biz de hem ürün tanıtım açısından hem de bir ürünü görmek açısından onu yatak başlığını temizledik. Şu an şöyle dokunduğum zaman ilk buralardan başlamıştık. Şu an kuru. Şimdi size suyun içindeki çıkan hem kiri göstereceğim. Yani çok kirli olduğunu düşünmüyorum zaten de. Komşumuzun. Normalde lavaboyu kullanmıyoruz ama bu tarz şeyler için görmeniz açısından şimdi dökeceğiz. Yani çok fazla bir şey yoktu ama çıkan kiri kendiniz de görebilirsiniz. Biz ilaç sıktık. İlaç sıkmamıza rağmen böyle bir kirle görüldük arkadaşlar. Şimdi yatak süngerini temizleyeceğiz. Onu da devamını göreceksiniz arkadaşlar.
Şu an başlığımızı temizledik. Sonra şimdi bir kalorifer peteği var. Oraya girmişken direkt kalorifer peteğini de temizleyelim arkadaşlar. Bununla ilgili bir kalorifer peteği temizlemeye çalışacağız. Buhar makinesi ve halı yıkama makinesi. Kalorifer peteğini temizlemeye çalışacağız. Onun da videosunu çekeceğiz. Onu da atacağız. İzlemenizi tavsiye ederim. İnşallah başarılı oluruz. Teşekkür ederim.